Merhaba sevgili öğrenciler, Türkçe dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde Türkçe çalışma kitabımızın 5. teması olan iletişim temasının sayfa 64 ve 69 arasındaki sorularını cevaplıyoruz. Birinci metin hazırlık çalışmaları. Birinci soru. Aşağıdaki sembollerin anlamlarını altlarına yazınız. Anlamını bilmediğiniz semboller varsa aile üyelerinizden yardım isteyiniz. Evet, ilk sembolümüzün anlamı telefon. İkinci sembolümüzün anlamı mail adresi. İnternet üzerinden e-posta göndermek istersek mail adresi bilmemiz gerekir. Diğer sembolümüzün adı bilgi. İngilizce olarak information kelimesinin ilk harfi i olarak kullanılmış. Information bilgi demektir. Diğer sembolümüz ev telefonu. Sıradaki sembolümüz işbirliği. Sıradaki sembolümüz mail ya da e-posta da diyebiliriz. Sıradaki sembolümüz sohbet. En son sembolümüz cep telefonu. İnternet özelliği bulunan bir cep telefonu. İkinci sorumuz, aşağıda geçmişten günümüze kullanılan bazı iletişim araçlarını ve yollarını anlatan görseller verilmiştir. Bunların neler olduğunu aşağıya yazınız. Bunların dışında bildiğiniz başka iletişim yolları varsa onları da ekleyebilirsiniz. Evet, birinci resim ile başlayalım. Birinci resim telefon. Şöyle başına bir numarası veriyorum. Birinci resmimiz telefon. İkinci resmimiz telsiz. Üçüncü resmimiz radyo. Dördüncü resmimiz telgraf. Beşinci resmimiz faks. Altıncı resmimiz televizyon.
Bunların dışında bildiğimiz başka iletişim yolları varsa onları da ekleyebilirsiniz demiş. Evet, mektup yine bir iletişim yoludur. E-posta bir iletişim yoludur. Ve aynı zamanda gazete bir iletişim yoludur. Aşağıdaki şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyunuz. Şiirle ilgili çalışmaları yapınız. Mektup. Zarfladım yapıştırdım, pulladım sağ köşeni. Götürüp postaneye, şimdi atarım seni. Kutularda yollarda sakın gecikip kalma, bir yolunu bularak çabuk ulaş babama. Nasıl haber bekliyor, kim bilir şimdi bizden. Gurbetlerde olmak zor, üzülür gecikirsen. Cevap yüklen geri gel, aynı yollardan koşup, babamdan getir haber, seni göreyim mektup. İsmail Hakkı Talas. Gurbet, doğup yaşanılmış olan yerden uzak yer. Birinci çalışma. Aşağıda mektubun ne olduğunu açıklayan bir cümle karışık olarak verilmiştir. Cümleyi doğru şekilde düzenleyiniz. Evet, cümlelerimizi okuyalım. Birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için, bir şey haber vermek, zarfa konulmuş yazılı kağıt. Şimdi bunu önce bir numaralandıralım. İlk cümlemiz bir numara ile başlamalı. Birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen. İkincisi, bir şey haber vermek. Üçüncüsü, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için. En sonuncusu, dördüncüsü, zarfa konulmuş yazılı kağıt. Şimdi bunu aşağıdaki alana düzgün bir şekilde yazalım. Birinci cümlem ile başlıyorum. Birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen, bir şey haber vermek, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için Zarfa konulmuş yazılı kağıt. Konulmuş yazılı kağıt. Evet, bize burada mektubun ne olduğunu açıkladı. Birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen bir şey haber vermek, sormak, istemek veya duyguları bildirmek için zarfa konulmuş yazılı kağıt, mektup demektir. İkinci çalışma, aşağıdaki soruları mektup adlı metne göre cevaplayınız. Mektubu yazan kişi mektubunu yazdıktan sonra neler yapmıştır? Evet, şiirden bakıyoruz. Zarfladım, yapıştırdım, pulladım sağ köşeni, götürüp postaneye şimdi atarım seni. Şimdi bunları yazalım. Zarflamış, yapıştırmış, zarfın sağ köşesini pullamış, postaneye götürmüştür. Mektubu yazan kişi kime ve neden mektup yazmıştır? Çocuk babasına mektup yazmıştır. Çünkü babası gurbette, ailesinden haber bekliyor.
Mektubu yazan kişinin dileği nedir? Babasından hemen bir mektup gelmesi. Şiir kaç bölümden oluşmaktadır? Şiir 4 bölümden oluşmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu şiir için en uygun başlıktır? A. Babama mektup. B. İletişim. C. Haberleşme araçları. Evet, bu şiir için en uygun başlık A şıkkı babama mektup olmalı. Üçüncü çalışma. Bir aile büyüğünüze mektupla ilgili merak ettiğiniz bir konuda soru hazırlayınız. Sorunuzu ve aldığınız cevabı aşağıya yazınız. Evet, bu sorumuzu bir aile büyüğüne sorabilirsiniz. Hiç mektup yazdınız mı ve kime yazdınız? Hiç mektup yazdınız mı? Ve kime yazdınız? Bu soruyu bana sorduğunuzu kabul ediyorum. Size cevap olarak köyde yaşayan teyzeme mektup yazar ve gönderirdim cevabını size veriyorum. Evet, dördüncü çalışma. Aşağıdaki mors alfabesi çizelgesinden yararlanarak adınızı yazınız. Mors alfabesi, alfabenin harflerini, sayıları ve noktalama işaretlerini nokta, çizgi ve boşluklarla temsil eden sistemdir. Adını mucidi olan Samuel Morse'tan alır. Evet, bakın burada A'nın sembolü, B'nin sembolü, C, D, E, F, G, H şeklinde yukarıdan aşağıya harfler verilmiş, yanlarında da sembolleri yer almakta. Evet, ben kendi adımı örnek olarak yazıyorum. Siz de kendi isminizi bu şekilde yapabilirsiniz.
Evet, Güler'i yukarıdan aşağıya yazıyorum. Evet, bakıyorum G için. G nasıl yazılıyormuş? 2 çizgi 1 nokta. 2 çizgi 1 nokta. Ü harfini arıyorum. Evet, bakıyorum. Ü harfi yok. Onun yerine U harfini yazıyorum. 2 nokta 1 çizgi. 2 nokta 1 çizgi. Sıra geldi L harfine. Evet, L harfini de buldum. 1 nokta 1 çizgi 2 nokta. 1 nokta 1 çizgi 2 nokta. E harfini arıyorum. E harfi tek nokta. Sıra geldi R harfine. R harfi de 1 nokta 1 çizgi 1 nokta. 1 nokta 1 çizgi 1 nokta. Böylece ben kendi adımı yazdım. Sizler de kendi adınızı bu şekilde yukarıdan aşağıya yazıp karşısına da sembollerini yazdığınızda kendi adınızı mors alfabesi ile yazmış olacaksınız.
5. çalışma. Aşağıda verilen sembollerle anlamlarını eşleştiriniz. Altta verilen boş sembol alanına bir sembol de siz çiziniz ve sembolünüzün hangi amaçla kullanıldığını yazınız. Evet, genel izleyici kitlesi, şiddet, korku, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar 7 yaş ve üzeri için. Genel izleyici kitlesi, evet, aile resmi var. Şiddet, korku, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar, üzerinde eksi işareti olan 7 yaş ve üzeri için 7 yanında artı işareti olan sembolümüz. Şimdi buraya bizden de bir sembol çizmemiz istenmiş. Ben de 18 yanına artı işareti yazıyorum. 18 yaş ve üzeri için.
6. çalışma. Aşağıdaki yönergeleri inceleyerek çalışmayı yapınız. 1. Bir A4 boyutunda kağıt al. 2. Kağıdı düzgünce katla. İlk baştaki kağıdın yarısı büyüklüğünde bir dörtgen elde etmiş olmalısın. 3. Kağıdın sol ve sağ yanını bantla birleştir. Bant kullanarak dörtgenin iki açık kenarını güzelce kapat. Üstü açık kalsın. 4. Üst kısmı aşağı katlayarak kapak yap. Dörtgenin açıkta kalan kenarını aşağı kıvırarak küçük bir kapak yaptığında zarfın hazır olacak. Evet, burada bize zarf yapımını öğretiyor. Kendi imkanlarımızla.
7. çalışma. Aşağıdaki görseli inceleyip vermek istediği mesajı belirleyiniz. Daha sonra bir A4 kağıdına bu mesajdan hareketle görseldeki kişilere de yer vererek serim, düğüm, çözüm paragraflarından oluşan bir hikaye yazınız. Evet, görseli inceleyelim. 3 çocuklu bir aile görüyoruz. Bir köpek ve bir de kuşları var. Bu yazının konusu vaktinin çoğunu telefon, televizyon ve tablete harcayan bir ailenin yaşayabileceği sorunlar olabilir. Çünkü birbiriyle iletişim halinde değiller. Hatta hayvanların elinde bile bakın telefon, tablet var. Baba televizyon izliyor, anne tablete bakıyor. Yine çocukların ellerinde telefon ve tabletleri var. Evet çocuklar, biz buna 3T diyoruz. 3T. 3T nedir? Telefon, T harfiyle başlıyor. Tablet, T harfiyle başlıyor ve televizyon. Evet, kesinlikle bu 3T'den uzak durmalıyız ama bu aile 3T'yi yaşantılarının bir parçası haline getirmiş. Ailede bir sohbet ortamı yok. Hatırlayalım, Serim hikayenin giriş bölümüdür. Bu bölümde olayın geçtiği çevre veya kişiler ana hatlarıyla tanıtılarak olaya giriş yapılır. Sizler de bu yazıyı yazarken Serim bölümünde ailenin üyelerini tanıtıyorsunuz. Evet, ailenin üyelerini tanıtarak serim bölümünde bizim hikayemize giriş yapmamız gerekir. Ailedeki her bireye bir isim veriyoruz. Babasını tanıtıyoruz, annesini tanıtıyoruz, çocuklarını tanıtıyoruz, evde yaşayan hayvanları tanıtıyoruz. Böylece hikayemize giriş yapıyoruz. Düğüm bölümünde ise bu ailenin 3T bağımlısı olduğunu ve yaşadığı sıkıntıları anlatıyoruz.
Evet, neler olabilir bu yaşanılan sıkıntılar? İşte bu kadar uzun süre tablete bakan çocuklarda göz bozukluğu olabilir, ödevlerini yerine getiremeyebilirler. İşte anne ocakta yemeğini unutabilir, baba belki işine geç kalabilir. Bu olaylardan seçtiklerinizi düğüm bölümünde anlatıyorsunuz. Biz buna olayın akışı diyoruz aynı zamanda. Çözüm bölümüne geldiğinizde çözüm bölümünde de artık bu aile yaptığı davranışın yanlış olduğunu fark edecek ve bundan sonra bunu yapmamaya karar verecek. Böylece bir sonuca bağlamış olacağız. Evet, hikayenin sonuç bölümü olup merak duygusunun sonuçlandığı ve olayların bir sona bağlandığı bölümdür. Buraya da ne diyecekmişiz demek ki? Aile hatasını anlıyor ve bir daha bu yanlışa düşmüyor. Ne diyebiliriz? İşte aile bu hatasını anladı. Bundan sonra sınırlı olarak tabletine, telefonuna bakmaya, işte televizyonu sınırlı olarak izlemeye karar verecek. Evet, sizden bir A4 kağıdına benim verdiğim ipuçlarından yararlanarak bir hikaye yazmanızı istiyoruz. Paragraf bir düz yazıda kendi içinde konu bütünlüğü taşıyan ve diğer bölümlerden satır başlığıyla ayrılan her bir bölümdür. Ve biz bu yazıyı oluştururken her bölümde bir paragraf başı yapıyoruz. Evet, paragraf ne demekti? Bir parmak boşluğu bırakıp biraz içeriden yazmaya biz paragraf başı ya da satır başı diyoruz. Yazımızda 3 tane paragraf olacak. Sizlere vereceğim ipucu Serim bölümünde ailenin üyelerini tanıtmak, düğüm bölümünde bu ailenin 3D bağımlısı olduğunu ve yaşadığı sıkıntıları anlatmak, çözüm bölümünde aile hatasını anlıyor ve bir daha bu yanlışa düşmüyor şeklinde sonuçlandırmanız beklenmiş. Metninizi yazarken konuya uygun başlık kullanmayı, başlık teknolojik aile olabilir. Yazım ve noktalama kurallarına uymayı, duygu ve düşüncelerinizi aktarmayı, yabancı kelimeler yerine bu kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmayı unutmayınız. Metninizi tamamladıktan sonra yazdıklarınızı kontrol etmeyi, metninizi aile üyelerine okuyarak onların görüşlerini almayı unutmayınız. Evet, sizlerden güzel bir yazı yazacağınızı bekliyorum çocuklar. Sevgili çocuklar, etkinliklerimiz bugünlük burada bitti. Diğer videoda kaldığımız sayfadan devam etmek üzere. Hepinize hoşça kalın.